Tanıdık bir misafirimiz var, İbrahim Bey. Şimdi İbrahim Bey bizim iş arkadaşımız, sektörün içerisinde olmasına rağmen o da bu işleme başlarken belli kaygılarla bu işleme başladı. Acaba nasıl olacak? Önce ön hattımızın çizimimizin planlamasını yaptık. Nereden başlayacağımıza karar verdik. Bu kıymetli bir aşama. Ön saç hattını dizayn ederken çok iyi karar vermek gerekiyor. İbrahim Bey'in yüzüne uygun bir hattımızı belirledik. Nerelerden kaç greft alacağımızı belirledik ve işleme başladık. İşlem sırasında donör bölgesinden saçlarımız, uygun saçlarımız mikromotorla tek tek alındı. Saçları yerleştireceğimiz kanallarımızı tek tek açtık. Bu arada 4615 greft aldık donör bölgemizden. Aldığımız greftle ihtiyacımız olan sayıyı eşleştirdikten sonra işleme devam etmek gerekiyor. En ideali bu, en doğru olanı bu. Bir yılın sonunda artık İbrahim Bey'in bütün süreçleri tamamlanmış ve son görseline ulaşmış olacak.
Diamond District in the chain.